2 Temmuz 1955 Kaleiçi'nde doğdum. Şu üzerinde oturduğun ve çevrendeki her taşta ayak izim vardır. Çocukluk ayak izim vardır. Dolayısıyla bunlar şu anda benim kutsal topraklarımın içerisindeyiz. Her çocuğun çocukluğu ve çocukluk bahçesi kutsaldır. Dolayısıyla burası benim çocukluk bahçem. Bir gün 8 yaşındayım. Kısa boylu, başı eşarplı, üstünde krem pardüsüyle bir teyze her gün saat 4.30 sularında Mermerli tarafındaki mendirekten mendireğe giriyor. Çok hızlı adımlarla geliyor, tırmanarak feneri çıkıyor, feneri yakıp dönüyor. Yağmur, çamur, sel, fırtına hiçbir zaman için onun yolundan caydıramazdı. Bir gün gene böyle çok fırtınalı bir havada felaket yağmur var. Dalgalar fenerin üzerinden aşıyor. O teyze gene oraya girdi. Çok büyük bir mücadeleyle fenere ulaştı. Feneri yaktı ve geri döndü. Koşarak anneme gittim. Çok endişelerim vardı. Dedim ki ya anneciğim, bu teyze bu işi yapmak zorunda mı dedim. Annem kesin ve kararlıydı. Çocuklarına bakmak zorunda dedi. Aradan yıllar geçti. Kimdi, neyin nesiydi, ismi neydi bilmiyorum. Ama benim çocukluktaki fenerci teyzemdi. Bir gün 2013 yılı sanıyorum. Deniz Ticaret Odası'nın bir paneli var. Paneldeki konu Fener gardiyanları. Ben o gün fenercilere Fener gardiyanı dendiğini ve benim fenerci teyzemin bir Fener gardiyanı olduğunu öğrendim. Konuşmacılar var. Bir hanım var konuşmacı. Sıra o konuşmacı hanıma geldiğinde dedi ki benim annem dedi Fener gardiyanıydı. Mermerli'ye gittiğinde dedi yorganımın içine girer yatağımda sabahlara kadar ağlardım. Acaba annem geri dönecek mi diye dedi. Enteresan bir şekilde kader bizi karşılaştırmıştı. Benim fenerci teyzemin kızı Nevin Doman o panelde konuşmacıydı. Panel bittikten sonra kendisine yaklaştım ve annenizle görüşmek isterim dedim. Randevuleştik, telefonlar alındı verildi. Fatma teyzeyle buluştuk. Kapıdan içeriye girince beni böyle bir tepeden tırnağa süzdü. Elini öptüm. Kayınpederi Selanik göçmeniydi. Emin Çavuş. Emin Çavuş'un kızıydı Fatma teyzem. Denizdeki gemilere o zamanlar baba burnundaki fener yol gösteriyormuş. O baba burnundaki fenerin gardiyanı Ahmet Doman'ın yeğeni. Deniz Ticaret Odası'na, deniz işletmelerine tavsiyede bulunuyor. Diyor ki benim yeğenimi işe alır mısınız? Ahmet Doman işe başlıyor. Ahmet Doman işe başladıktan sonra büyük bir rahatsızlık geçiriyor. Bu hastalık ancak 8 sene sonra iyice artınca son 2 sene, hayatının son 2 senesi Ahmet Bey hayattayken Fatma teyze gardiyanlığı üstleniyor. Maalesef Ahmet Bey'i kaybettiklerinde Fatma teyze 3 kızıyla baş başa kalıyor. Müthiş bir yaşam öyküsü. Ve aşağı yukarı 30 yıl bu Fener'in gardiyanlığını yapıyor Fatma teyzem. Bugün 91 yaşında 3 çocuk sahibi, 5 torun sahibi. İnşallah o dik duruşa, o azimliliğe, o hırsa yine bu fenerlerden birisinin köşesine onun heykelini dikerek ve hayatını anlatarak Antalya'daki gençlere, Kaleiçi halkına, Kaleiçi çocuklarına bir hediyede bulunmuş oluruz. Çünkü Fatma teyzenin hayatı hakikaten örnek bir yaşam.